Herkese selam. Bugün 11 Haziran 2020. Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan başlıkları sizlerle paylaşacağım. Ondan önce gelen eleştiriler doğrultusunda biraz daha farklı bir görsellik yapmak istedim. Bir de çok fazla kameraya notlarıma baktığıma dair birkaç eleştiri ile karşı karşıya kaldım. O yüzden bu sefer biraz daha metinden bağımsız bir şekilde yazmış olduğum metinden biraz daha bağımsız bir şekilde gitmeyi planlıyorum. Tabii ana hatlarını not aldım. Şimdi ilk olarak Ayasofya ve İYİ Parti'den bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi İYİ Parti grubu bir meclis araştırma komisyonu kurulmasını istedi Ayasofya ile ilgili birkaç gün kadar önce ve milletvekilinin adı, İYİ Parti milletvekilinin adı Yavuz Ağıralioğlu. Danıştay kararı beklenmeden açılacak bir yer olduğunu söyledi. Fakat AK Parti Grup Başkan Vekiliydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu önergeye red oyu vereceklerini açıkladılar. Çünkü Temmuz'daki Danıştay kararını bekleyeceklerini söylediler. Ben zaten bir önceki videoda da size bu konu hakkındaki düşüncemi söylemiştim. Ayasofya bizim için çok kıymetli bir yer ve hiçbir şekilde iç siyaset malzemesi yapılmaması gereken bir yer olduğunu düşünüyorum. Tabii yani belli zaman dilimlerinde Ayasofya'nın açılmasına dair konu gündeme geliyor. Açılıp açılmayacağına dair konu. Ama çok kıymetli bir yapı. Yani keşke böyle bir iç siyaset malzemesi yapılmasa. Bir diğer husus TÜİK istatistikleri. Şimdi TÜİK istatistiklerinden bahsetmeden önce Türkiye'deki verilere güven konusunda yaşanan problemden bahsetmek istiyorum. Bugün koronavirüs olsun, koronavirüs istatistikleri olsun, TÜİK tarafından açıklanan veriler olsun. Yani maalesef bu verilere güven noktasında ciddi problemler yaşanıyor. İstenilen şekilde çıkmadığı zaman istatistikler maalesef o istatistikleri düzenleyenler hakkında yapılmaması, alınmaması gereken kararlar veriliyor. Şimdi baktığımız zaman Türkiye genelinde 15 ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı 2020 yılı Mart döneminde geçen yılın aynı dönemine göre 573 bin kişi azalarak 3 milyon 971 bin kişi olmuş. Yani işsizlik oranı 0,9 puanlık azalış ile 13,2'ye gerilemiş. Tabii bu veriler ilk çeyrekten yola çıkılarak hazırlanmış veriler. Dolayısıyla daha Mart ayının 11'inde koronavirüs salgını başlamıştı. Dolayısıyla ve hemen ardından birkaç gün kadar sonra da zaten işten çıkarma yasağı başlamıştı. Dolayısıyla özellikle bu işten çıkarma yasakları kalktıktan sonra göreceğimiz veriler çok önemli. Tabii burada bahsedilmesi gereken bir diğer nokta ise istatistiklere göre 573 bin kişi iş aramaktan vazgeçtim veya bıktım demiş. Bu hiç azımsanacak bir rakam değil. Tabii iktisattaki, yani bizim aldığımız iktisat derslerinde iş gücüne sahip olup iş bulamayanlara işsiz deniyor. Fakat 573 bin çok ciddi bir rakam Türkiye için. Yani bunların eğer aileleri de olduğunu varsayarsak ve minimum 4 kişi olduğunu, yani ortalama 4 kişi olduklarını varsayarsak yaklaşık 2 milyon kişinin ailesinde işsiz olduğu kanısına varabiliriz. Yani bu 573 bin gibi ciddi rakamı yani iktisat açısından baktığımız zaman nereye koymak gerekiyor açıkçası ben emin olamıyorum. Dediğim gibi verilere güven konusunda da çok ciddi problemler var. Yani fakat şu an için en azından bizim elimizdeki verilere güvenmekten başka yapabileceğimiz bir şey de yok. Bildiğiniz gibi evvelsi gün 9 Haziran 2020'de bir Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında. Lokanta, kafe, kıraathane gibi işletmelerin kapanış saati 22'den gece yarısına çekildi, uzatıldı. Sinema, tiyatro, gösteri merkezi gibi işletmeler 1 Temmuz'dan itibaren ve 65 yaş üstünü, 18 yaş altını ve nikah salonlarını içeren bir takım gevşemelerden bahsetti. Tabii Türkiye'nin salgın sürecini nispeten bazı şanslar dolayısıyla da açıkçası fena da yönettiğini düşünmüyorum. Bu şehir hastanelerinin mesela inşaat sektörünü ayakta tutabilmek için bana sorarsanız yapılmış bir girişim olduğunu düşünmekle beraber bu salgın döneminde bu şehir hastaneleri çok ciddi ciddi şekilde insanların işine yaradı ve salgında yardımcı oldu. Öte yandan bu Türkiye'deki teknoloji şirketlerinin ventilatörlere yapmış olduğu kısa sürede seri üretime geçebilecek şekilde yapmış olduğu yatırımlar da tabii kayda değer şekilde salgınla mücadelede rol oynadı diyelim. Dediğim gibi bu veriler konusunda bizim elimizde bunlara güvenmekten başka seçeneğimiz yok. Fakat dünya geneline baktığımız zaman da Türkiye'nin ciddi anlamda verileri düşük durumda. Tabii bu yani ülkemiz için ekonomi açısından da, insanların sağlığı açısından da, ölümlerin az olması açısından da tabii ki çok sevindirici bir şey. Umuyorum en kısa zamanda biz de gerekli tedbirleri kişisel olarak aldıktan sonra bu salgın olayını tamamıyla kapatmış oluruz. Bir diğer konu eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ ifadeye çağrıldı. Hatırlıyorum, ben sanıyorum stajdaydım Ankara'da. O zaman İlker Başbuğ 26 Haziran 2009 yılında yapılan yasa teklifine dikkat çekmişti ve FETÖ ile ilgili bunlara bu yasayı teklif edenlere veya oy verenlere dikkat edilmesi gerektiğini söylemişti. Siyasilerin araştırılması gerektiğini söylemişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tüm milletvekillerini Millet Meclisi'nin iradesine yapılan mesnetsiz bir olarak nitelendirip suç duyurusunda bulunmaya çağırmıştı milletvekillerini. Tabii bu kanun teklifinde imzası bulunan Bekir Bozdağ, Ahmet Aydın, Mustafa Eltaş, Mehmet Ceylan, Ahmet Müfit Doğan ve Yahya Doğan da 7 Şubat tarihinde avukatları aracılığıyla suç duyurusunda bulundu. Vakti zamanında Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ için terör örgütü üyesi olmakla suçlanmıştı. Ve tabii bu yasanın içeriğine baktığım zaman 26 Haziran 2009'daki yasanın içeriğine baktığım zaman FETÖ'cüler ciddi anlamda bu yasanın geçebilmesi için çaba sarf etmişler. Özellikle 12 Eylül referandumundan da bu yasanın bir nevi değiştirilmiş hali şey yapıldı, oylandı.
Yani tabii hukuk devletinde eğer Genelkurmay Başkanı da ifade vermesi gerekiyorsa tabii ki ifade vermeli. Bu soruşturmanın sonucunda bağımsız yargımız neye karar verecek, buna da dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer husus maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görmek istemediğimiz görüntüler. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'e Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Olcay Kılavuz tarafından yumruk atıldı. Şimdi tarafları bir kenara bırakırsak eğer, kim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle ilkel bir durumla karşı karşıya kalmak ister? Yani hani şimdi argoda bir atasözü vardır. Deyim mi desem, atasözü, deyiş veya şimdi imamla başlayan bir şey. Dolayısıyla yani orası Türkiye Büyük Millet Meclisi gerçek anlamda tartışmanın, eleştirinin, iletişimin olması gereken bir yerken yani böyle mevzular gerçekten hiç, hiç hoş şeyler değil yani. Bir diğer husus, bekçilerle ilgili bir düzenleme yapıldı biliyorsunuz. Zor kullanma ve silah yetkisi, bir de üst arama yetkisi. Tabii daha kapsamlı bazı değişiklikler de yapıldı. Hani genel olarak okumuştum ama benim asıl merak ettiğim nokta bekçilere niçin ihtiyaç duyuluyor? Yani eğer böyle bir kolluk kuvveti eksikliği varsa neden polis alımı yapılmıyor da özellikle bekçi alımları yapılıyor? Asıl ben bunu merak ediyorum yani. Bir de bekçilik için yazılı sınav sorularına baktığım zaman gerçekten bir felaket. Yani hani donanım, yani donanımı ölçen sınav değil zaten, hani sorunun kalitesinden hiç bahsetmiyorum. Yani neredeyse ilkokul mezunu bile, hatta 5. sınıf çocuğu bile neredeyse o sorulara cevap verebilir ve bu insanların hani bu insanlara silah kullanma yetkisi, üst arama yetkisi ve daha kapsamlı birçok yetki veriliyor. Dolayısıyla ben burada bir çekincem var açıkçası. Bunun hani ne yapılmak isteniyor? Yani eğer bir kolluk kuvvetine ihtiyaç varsa neden bu polisler yapmıyor? Açıkçası beni yani birazcık endişelendiriyor. Biraz daha polis devleti mi oluyoruz demekten yani kendimi alamıyorum açıkçası. Bir diğer husus Türkiye-Yunanistan gerginliği. Şimdi CNN Greece'in yapmış olduğu habere göre, tabii ben bu haberi de CNN Greece'ten almadım. Ana akım medyadaki bazı haber sitelerinden aldım. Şimdi Libya'ya giden bir kargo gemisi var ve Yunanistan'a ait bir savaş gemisi de durdurmaya çalışıyor. Ve Yunanistan'dan da bir helikopter kalkıyor bu kargo gemisini, Türkiye'nin kargo gemisini durdurmak için. Biraz da komik geldi açıkçası yani. Hani daha sonrasında çünkü şey yapılıyor, bir anons yapılıyor. Bu kargo gemisi, bu gemi işte Türkiye Cumhuriyeti'nin koruması altındadır diye bir anons yapılıyor ve sonrasında da helikopterler geri dönmek durumunda kalıyor. Yani tabii Doğu Akdeniz sebebiyle Türkiye, Yunanistan özellikle son zamanlarda biraz daha bu ikilinin ismini daha fazla duymaya başladık. Bugün, dün de Yunanistan'da sanıyorum Başbakan danışmanı olsa gerek, güvenlik ile ilgili danışmanı da Türkiye ile sıcak bir çatışma içine girmeyi istemiyoruz gibisinden de bir açıklama yapmış. Tabii ki yani Türkiye'de böyle bir böyle bir çatışmaya girmek istemez. Öncelik her zaman diplomasi olmalı diyelim. Bir diğer husus, biliyorsunuz Amerika'da bu ırkçılık karşıtı gösteriler çok uzun bir süre devam etti. Hala da devam ediyor. Ve Trump'tan önemli de bir hamle geldi. Aslında siyahiler adına önemli bir hamle geldi. Amerikan Senatosu'nda oy birliğiyle kabul edilen Charles Brown adında bir siyahi kuvvet komutanı atandı. Tabii bu Twitter hesabından Trump tarafından da duyuruldu. Tabii bu Amerika için güzel bir gelişme. Fakat bu protestoların hemen ardından olması da bu protestoların aslına bakarsanız ne kadar etkili olduğunu ve kimi zaman insanların protesto hakkını kullanması gerektiğini ve protesto hakkında bir şeyler değiştirebileceğini gösteren bir durum olarak açıkçası düşünüyorum. Tabii Amerika için güzel bir gelişme. Bir diğer husus, Dünya Bankası Ekonomileri ve İnsanları Korumak adlı 60 sayfalık bir rapor yayınladı. Raporda özetle dünyanın ekonomik olarak aktif ve nüfus olarak yoğun bölgelerinin salgından daha fazla etkilendiğinden bahsediyor bu rapor. Ve aynı zamanda da fakir insanların bu tedbirler konusunda zenginler kadar şanslı olmadığından, sağlık hizmetlerine erişim konusunda problemler yaşadığından da bahsediyor. Bu salgın dolayısıyla uzun vadede verimliliğin de düşeceğinden, fakat güçlü liderlik, sektörler arası koordineli çalışmalar ve toplumun tamamının katılımıyla insanlar ve ekonomi korunabilir ve gelecekteki büyüme için toparlanma mümkün kılınabilir şeklinde bazı yerler de var bu raporda. Merak eden olursa bu raporun da hemen alt açıklama kısmına linkini de koyuyorum. Bir de yeni bir şeyler yapmaya çalıştım. Çiçek koydum. Bir de durmuş saatimiz var. Hoş bir saat. Biraz da Ruşen Çakır'ı andırdı. Hoş oldu. Umarım beğenirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Son olarak eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve tabii ki yine eğer haberdar olmak istiyorsanız videolardan da abone ol butonuna basmayı da unutmamanızı hatırlatarak videoyu kapatmak istiyorum. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.